Arkadaşlar sizler birlikte bugün yanımda İsmail var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kanalım benim kanalım arkadaşlar. Bu yeni başladım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz.
İsmail, Elif ve İsmail'in kanalına abone olmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Kırtasiye malzemeleri çekiyoruz.
Hemen. Arkadaşlar bakın benim böyle ablamınki çok güzel arkadaşlar.
Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle.
Görüyorsunuz. Bir dakika içine görün.
Görelim hemen.
İçine bakın.
Biraz hızlı olalım arkadaş.
Benimki.
Daha bir sürü şey poşet poşet var.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar şunun içine bakın.
Şöyle İsmail sen de hemen yanında göster.
Bir.
Şöyle.
Tamam arkadaşlar.
Hemen ilk şöyle.
Sıra boyalarda. Sıra boyaları gösterelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle boyalarımız var. Benim böyle.
Şöyle bekleyin arkadaşlar. Şunlar.
Bir de arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar şunu ortak kullanacağız.
Evet arkadaşlar.
Kurşun kalem.
Bu bir de ablamın da şundan var.
Şöyle bir de şöyle.
Evet arkadaşlar böyle.
Sonra ıslak mendilimiz var.
Evet arkadaşlar bakın burada.
İsmail'inki aslanlı, benimki de böyle ördekli mi ne işte.
Böyle. Bir dakika. Arkadaşlar bakın hiç açmadık, böyle open yazıyor. Sanki bilmiyoruz açacağımızı.
Arkadaşlar ben de yazısı mı sileyim işte.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar burada şey var böyle.
Arkadaşlar ben ondan daha sonra alacağım çünkü şu an bende yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen açalım bunu.
Bende ataç böyle şöyle şunun tatlılığına bakın ya.
Arkadaşlar o da bende yok.
Şöyle arkadaşlar bundan da var.
Arkadaşlar.
Resim yani. Arkadaşlar bunun adını biliyordum da unuttum yani. Şöyle pandalı.
Arkadaşlar bir tane aldık. İçinden tam 3 tane böyle çıktı.
Arkadaşlar şöyle. Bunu göstermiştim galiba. Yeniden göstereyim görmezseniz.
Evet arkadaşlar ben de göstereyim.
Şimdi arkadaşlar silgilerimizi göstereyim.
Böyle. Sonra
Silgi.
arkadaşlar benimki böyle, anneme değiştireceğiz bunu. Ben de ablamınki gibi alacağım. Böyle. Yani şimdi böyle kırmızı kalemimiz var. Başlık kalemi.
Arkadaşlar kokuyor mu? Kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da
İsmail kokusuna bak.
portakal kokuyor. Portakal, portakal.
Gerçekten de.
Arkadaşlar bakın burada da böyle ikili şeyimiz var.
Hemen resim defterlerimizi gösterelim.
Arkadaşlar bakın nasıl. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar hemen ayakkabılarımıza geçeceğiz.
Evet.
Hemen şöyle gösterelim.
Evet arkadaşlar. Hemen al abla bu sana
Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Karıştırdık şöyle.
geliyor. Ve burada.
Geliyor ve
Arkadaşlar altına bakın.
şuna bakın.
Ve böyle.
Görünmüyor arkadaşlar. O kadar ışık var ki.
Böyle arkadaşlar. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar o kadar güzel beğendim ki İsmail'inki de çok güzel.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi beslenme çantasını görüyorum İsmail'in.
Arkadaşlar en iyi yerine geldik.
Arkadaşlar ben 5. sınıfa geçtim ve ben beslenme çantası kullanmak istemiyorum.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bakın şöyle sesler de böyle sesler çıkıyor.
İçine aç bakalım neler çıkacak.
Arkadaşlar
Hep bir şeyler çıkar içinden.
Bu ne arkadaşlar? <laughs> Ben de içinde bunun kutusu var sanıyorum.
Arkadaşlar şöyle çıkartalım hemen.
Böyle böyle.
Bakın içine göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Oh my god.
Alüminyum. Arkadaşlar bir türlü diyemiyorum ya.
<laughs> Alüminyum koyuyor galiba.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın.
O kadar beğendim ki.
Arkadaşlar sıra cetvellerde. Bakın böyle.
Arkadaşlar bana daha zor sonra alınacak.
Evet arkadaşlar.
İsmail'in böyle kalemi var.
Unutmuşlar arkadaşlar.
Ve not defteri.
Not defteri.
İsmail'in var ama şimdi o senin şeyinde değil mi?
Evet arkadaşlar.
Onu getirmeyi unutmuş.
Çantada. Evet arkadaşlar.
Şimdi oyalanmayalım diye şöyle.
Evet.
İngilizce bir şey yazıyor. Bilenler yorumlara hem abone olup hem de bunun şeyini yaz.
Arkadaşlar burada da böyle cetvel falan var. Cetvel falan.
Ne kadar abone olursa bir sürü korkunç video falan yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok korkunç olacak.
İsmail'in kalanını da bu videoyu atacağız.
Arkadaşlar bunlar böyle. Arkadaşlar benim kanalıma beğenip abone olmayı asla unutmayın.
Evet arkadaşlar, dosyayı gösterdik değil mi biz?
Şimdi bakın arkadaşlar buralarda böyle şeyler var.
Şimdi İsmail'in teker teker defterlerini göstereyim. Al bakalım.
Evet. Arkadaşlar bakın bu bir tane.
Şu siyahı acayip çok beğendim.
Evet arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar ben 5. sınıf olduğum için daha yeni başladığımız için ben yani İsmail'in öğretmeni, yani benim öğretmenlerle tanışamadığım için yani
Arkadaşlar böyle. Bir tanesi böyle. Arkadaşlar şu siyaha bakın. Arkadaşlar şu siyahlara bakın.
ilk gün önce tanışacağız, sonra öğretmenler bize karelim alınacak falan diyecek.
Arkadaşlar bakın.
O zaman defterlerimi belki atabilirim size, merak eder olursa.
Arkadaşlar bu galiba Türkçe defteri. Bu da matematik çünkü kareliydi.
Arkadaşlar şuradaki çok komik değil mi arkadaşlar?
Böyle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Evet.
Sizi çok seviyoruz ve bay bay.
Bye.